Geçenlerde Fadime aradı. Abla sana ihtiyacım var, sana ihtiyacım var. Ne oldu dedim, gel şurada bir kahve içelim. E, fal kapatırız. Geldi bu. Kız bana bak dedim. Sen kilo mu aldın? Abla dedi, üç gün önce doğum yaptım. Aa dedim, niye haber vermiyorsun? Gelirdik altınımızı takardık. Yok dedi, sana başka bir konuda ihtiyacım var. Ne oldu dedim. Sen dedi böyle pencereler, balkonlar bir şeyler yazıp duruyorsun dedi. Kadınlara dedi bir şeyler söylüyorum. Bana da söyle, sende akıl vardır dedi. He vardır dedim. Temel'i dedi bir aylığına eğitime yolladılar yurt dışına. O arada bizim çocuk da oldu. Ah ne güzel dedim. Ama dedi ben nasıl söyleyeceğim kız olduğunu? Oğlan istiyordu, herkese yaydı. Oğlum olacak, oğlum olacak diye dedi. Aman dedim, ne var bunda dedim. Bak dedim, sen kadınsın. Akıllı olur kadın kısmısı. Kocasını idare eder. Şimdi dedim senle beraber bir mektup yazalım ona. Bak dedim. O, o dedim yola gelir. Yaz kızım dedim. Yakışıklı kocacığım Temel. Virgül. Alta geç. Seni çok özledim. Bu arada güzel yavrumuz dünyaya geldi. Kaşı, gözü, ağzı, burnu hokka gibi. Aynı sen. Kalanı da ben. De bak nasıl güzel yola gelecek.